Herkese selamlar arkadaşlar, yeniden kanalımıza hoş geldiniz. MasterChef'te yarışmacılar birbirine girdi, kavga çıktı, şefler olaya hemen müdahale ederek olay çözüldü. Onur ve Kaan'a nazar mı değdi? Yenilgi karşısında sinirlendi. Evet arkadaşlar, Ayşe elensin diyenler videomuzu beğenmeyi, elenmesin diyenler yorum yapmayı unutmayın. Dün akşam Onur yarışma esnasında yukarıdan peynir sos Kerem diyerek kırmızı takım yarışmacılarının olduğu bölüme baktı. Kaan da hala oradan boş boş konuşma yapma. Kazandın işte. 3-0 kazanmışsın. Zaten moralimiz bozulmuş. Hala oradan laf çakmaya çalışıyorsun dedi. Onur, karşında çocuk yok ki. Sen daha saygılı konuşabilirsin. Seninle muhatap olmam yani bu konularda yanıtını verdi. Kaan, Onur'un şov yaptığını öne sürdü. Onur aşağıya doğru inerken, çoluk çocukla uğraşıyoruz diyerek söylendi. Sözlere sinirlenen Kaan, çoluk çocuk sen hayırdır diyerek Onur'a seslendi. İkili arkadaşlarının müdahalesiyle bir müddet uzak tutuldu. Daha sonra ise ikisi de hatasının farkına vardı ve birbirinden özür diledi.